Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Bu benim ilk videom. Benim adım Berfat Akın Taşdirek. Şimdi hemen uzatmadan da yani oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda hemen uçaktan atlayacağız. Şöyle biraz gitsin. Ondan sonra uçaktan atlayacağız. Hemen şöyle. İnşallah ölmeyiz ve inşallah oyun kasmaz. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim, atladık. Şöyle fazla konuşamayacağım çatışırken. Onun için de kusura bakmayın. Şöyle bekle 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 bekle. Şu anda şöyle biraz gidelim. Burası biraz açık ama ya. Keşke buraya gelmeseydik. Hemen şuradan adam var. Arkadaşlar burada biraz kötü oynayabilirim, onun için de kusura bakmayın. Şöyle hemen şu adamı indirelim. Tekrar dediğim gibi oyun içi çok konuşamayacağım. Hadi bakalım. Bekle. Adam gelmiyor ki. Ulan tüh be, M4 sandım onu. Adamların yanına gitsem ondan biraz kararsız kalıyorum. Vallahi M4 buldum. Hemen alalım. Çok iyi, çok güzel. Bu arada hala videomu çekmeyi böyle yani PUBG çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ki ben de bileyim. Adam ses vermiyor ama. Biraz daha açarsam sesini. Tamam. Oldu. Tamam, vallahi adam orada. Bekliyor hemen yukarıda. Bekle. Yok adam. Vallahi kilini çaldım, üzgünüm. Atla direkt.
Çok iyi gidiyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Şuradan bir lazer nişanga. 2x at. Tamam. Bu arada benim M4 desenim niye gitmiş lan? Neyse. Şu anda tek ben varım haritada. Onun için rahatım. Bunun açılmasına çok az kalmış. Allah'ım inşallah hemen hızlı açılır ya. Burada hiçbir şey yok ki. Şuradan bir P90, MG, Groza veya AVM verirse çok güzel olur. Bir dakika sonra açılacak hemen. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs> Çünkü benim ilk videom yani. İlk defa video çekiyorum. İnşallah kayıt gitmez. Hadi bakalım. 30 saniye kaldı. Arada bir kayıtı oynatalım ki gitmesin. Bayağı korkuyorum çünkü gitmesinden, emeklerim çöpe gitmesin. Geldi. Geliyor, geliyor, geliyor. Hala burada kimse yok. <laughs> Bu çok iyi. 3, 2, 1 ve hadi bakalım. Açıyorum aga. İnşallah verir ya. Vermiyor mu yoksa? Bu fotoğraf mı? En güçlü takım oldunuz. Aha vallahi loot verdi. Aa Groza. Oha çok güzel şeyler verdi lan. Ulan çok şanslıyım ya. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi şeyler verdi. Groza'yı alayım ya. Şimdi almazsam bilemiyorum. Of. <laughs> Erkekler kararsızlık nedir hiç bilmez. <laughs> Oğlum harbiden çok, çok tıkandım ya. M4'ü de nasıl bırakacağım? Vallahi bıraktım. Of ya. İnşallah bıraktık da inşallah güzel gideriz hala ya. Çünkü ben M4'ü de bayağı seviyorum. Hem de çok seviyorum. Of, ne bileyim. Neyse, Groza ve P90'la devam edeceğiz. Ya bilemiyorum, ben tek bir silah verir diye düşündüm ama iki tane verdi. Neyse şöyle 7.62 bol bol toplayalım.
Hala kimse yok. Biz hemen gidelim artık. Zaten 3 dakika, 3,5 dakika sonra bitiyor. Nereden çıkıyoruz onu da tam bilmiyorum. Hemen şöyle gidelim ya. Bu neymiş? Loot. Loot var. Bunda da loot var. 3x, 3x severim ya. Neye atsam? Sis ben kullanmıyorum, at. Alamıyorum. Bilemiyorum ki, benim bilmediğim bir sürü şey var ya. Enerji içeceğinin bir tanesini attım. Neyse. Hadi gidelim buradan. Şu kaydı şöyle biraz daha üstte alırsak tamam, çok iyi. Şuradan gidemiyorum ya. Evet, geriye dönüş. Gidelim. Gidiyor muyuz? Hadi gidelim ya. Git. Allah'ım ya Rabbim, gitmiyor. Of. Gel bir de bununla uğraş. Nasıl çıkacağım ben ya? Bu ne? Bu heykel işte, zırh. Abicim çıkmak istiyorum. Sal beni. Harbiden yeter. Sal beni yeter, gideyim ya. Aa. Lan sal beni. İnşallah buradan çıkıyoruzdur. Bu ne lan, gene sandık. Ya yeter, ben loot'a doydum, yeter. Aha, vallahi çıktım. Sonunda. <laughs> Allah'ım sana şükür ya, sonunda çıktım. 8 dakika orada durmuşuz, bayağı fazla. Hadi bakalım biraz ilerleyelim. Nereye gidelim? Çok da böyle tenha bir yere gitmeyeceğim. Yani tehlikeli bir yere gitmeyeceğim. Bilemiyorum. Ruins'in şu tarafları falan gidelim, olur. Olur ya, olur. Evet. Tamam. Atla. Hadi işareti kaldır. Hemen şöyle atlayalım. Hızlı atlarız zaten. Çok da zamanımız harcanmaz. Hadi ya.
Adam yok ama. Oo, adam yok ya. Böyle oyun mu olur? Adam lazım kardeşim, çatışma lazım. Burada video çekiyoruz o kadar. Millet sıkılıyor sonra. Vallahi elim bir de kayda çarpar diye korkuyorum. İnşallah o olay yaşanmaz. Ulan be, bunu fişek sandım. Arkadaşlar bunu siz de fişek sanıyor musunuz? Allah aşkına sanmayan yoktur ya. Sanıyorsanız yoruma yazın. Allah aşkına vallahi şunu hep fişek sanıyorum var ya. Fişek sandım, bir mutluluk gelmişti. O da çöpe gitti be. Bir susturucu lazım ya. Groza'ya takalım. Groza susturucu çok güzel oluyor. Aa vallahi adam. Vallahi adam. Allah'ım sana şükür. Abi ben böyle ben de ses verdim. Ama bottu büyük ihtimalle. Bot muydu lan? Bence değildi ya. Yok yok. Kolum yok ya. Ama koluma sıçayım artık. Bunun takım arkadaşı yok mu lan? Bu tek mi? Bayıldı ama direkt. Takım arkadaşı olmasa direkt ölmesi lazım. Aha. Dur. Bekle, haritadan gördüm şeyi. Tamam, bunu da aldık. P90 mermisi lazım ya. Neyse bitince belki başka bir silah alırız. Başka silah alırız. Tamam ya, iyi. Bence artık gidelim ya. Ya da duralım. Alanın çünkü tam ortasındayız. Burada biraz bekleyelim ya.
Ya o kadar da adam yok etrafta. O kadar da yoğun değil ama gene de biraz bekleyelim. Bu arada yani kayıttan dolayı oyun kasabilir. Kusura bakmayın onun için. <clears throat> Vallahi hiç adam yok ya. Beyler ben biraz kaydı durduracağım. Beyler hala bekliyorum. Hala hiç adam adam yok ya. Baksana şuna. Bekliyorum. Gerçekten bayağı bekliyorum ama yok yok. Ben gideceğim. Tekrar videoyu durdurayım. Gidince tekrardan açarım videoyu. Eğer tam gidiyordum. Ama şükür bir adam var. Tekrardan hemen onun lootunu alayım be. Onda M4 var ama hemen almayacağım. P90'ın mermisi hala bitmedi. Şimdi gideceğim. Hadi bakalım. İnşallah tekrardan karşımıza adam çıkar. 7 kişi öldürdük. Ben normalde daha fazla kişi öldürüyorum ama bu sefer de şansımız yaver gitmedi. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Şöyle bir drift çekelim. Çok iyi. Vallahi evlere bakıyorum da hiçbir şey yok. Ne adam var ne loot var. Kedi sus ya. Sussana. <laughs> Lan sus. Eşek videodayım. <laughs> Oğlum sussana. Lan bilerek mi yapıyorsun? Hala bağırıyor. Aha vallahi biri sıktı. Bekle. O sıkmıyor mu lan bana? Ne bu, deniyor mu bu ne? Ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu ne? Çıksana lan. Hadi lan bir kere daha çık lan.
Bu kadar. Çok iyi oynayan adamlar da gelmiyor. Yapabilirsem videonun bir kısmını keseceğim. Yani video editlemesini kesmesine pek ona Godzilla kostümü. Evet tamam, almayacağım. Yani videoyu kesebilirim. İnşallah kesebilirim yani. Kesebilirsem keseceğim ama kesemezsem yani video biraz uzun olacak. Ondan da kusura bakmayın tekrardan. <clears throat> Aga şöyle yok mu ya? Şöyle bir arabalar falan rushlasın, şöyle güzel bir video çıksın ya. Kedi sus ya. Uf, gidelim sen ananı. Alan dışıyız zaten ve biri sıktı. Ya ona diyeceksiniz gerizekalı Groza 6X mi olur diyeceksiniz. Uzaktan vuruyorlar. Ben de M4'ü bıraktığım için Groza'ya 6X takıyorum. Öldürdük de adamları, çok iyi. Hemen gidelim onların lootlarına da bir çökelim. Onlar buradaydı değil mi? Oha lan, oyun bayağı kastı ha. Ne oldu lan, cırt etti oyun ha. 3 kişi mi? 2 kişiydi lan. Burada demek evet dur. Evet, bunu da öldürmüştük burada. Doğru. Bu arada genellikle Groza kullanmaya çalışıyorum çünkü P90'ın mermisi biraz azaldı. Bu işareti de kaldır. Gidelim, alan dışıyız. Hızlı gitmemiz lazım. Biri mi var lan burada? Sanki birini gördüğüm gibi oldu ama neyse. Biz işimize bakalım. Kedi sus ya, yeter ya. Of. Oğlum sussana. İnadıma mı yapıyorsun? Kedi şu anda yan odada. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır, sakın bug'a girdim deme ya. Hayır ya. Hayır. Lan. Arabada bir suç yok. Senin kolsuzluğuna.
Ay bir çıkamadım tepeye ya. Çık çık dön. Şükür. Oyun bayağı kasıyor bu arada. Adam olabilir. Vallahi ileriden bir araç gidiyor sanki. Vallahi orada. Bekle. Kovalayacağım onu. Gel lan buraya. Çakal. Abo! Bekle. Babanı. Aa! Bekle. Tuş takılı kaldı ama. Neredesin aminim? Aminibüs. Öldü mü lan onlar? Hadi lan oradan. Annesi sen. Aa, neyse her şeye rağmen video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben şimdi kayıt kapandı yarıda. Ben de yani kaydı oyundan çıkıp hemen tekrardan açamadım. Yani çünkü bayağı etrafımı sardılar. Artı 51 aldım. Ve kaç kişi öldürdüm hemen ona da bakalım. Onun için üzgünüm. Yani gameplay'in tamamını çıkaramadım. Onun için tekrardan özür dilerim. 18 kişi öldürmüşüm. Evet arkadaşlar, bu kadar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrardan da özür dilerim yani. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz.